Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ne haber? Ha? Bugün sizlerle birlikte e, bugün Şimşek'in cinsiyet partisini yapacağız.
Evet.
Hazırsanız çok uzatmadan videomuza geçebiliriz. Bir. Ay. Ee, Bulut sen niye dans ediyorsun? Ne bileyim ya.
Cidden. Budur.
Ee, durun ben bir yaprak getireyim ya. Neredeydi o? Benim odamdaydı en son.
Canım ya. Aa. Yok bir şey yok, şey yok.
Merhaba Yaprak.
Selamun aleyküm bacım. Yaprak. Selam kanka.
Selamünaleyküm.
Ne haber?
Gel buraya.
İyiyim.
Ne oluyor ya?
Oğlum hani siz sevgilisiniz ya Yaprak.
He doğru. Şey, ım, Krema sana bir şey diyebilir miyim? Ne oluyor ya? Benimle evlenir misin? Ne? Tabii ki evlenirim. Nasıl? Evlenirim. Ama bunlar ne diyor? Teşekkür ederim. Karıcığım.
Kendine gel krema.
Evet kremacığım, ne oluyor bu yaşta? Yani
Tamam.
yani
Tamam sevgili olmanıza bir şey demem ama yani daha şimdiden evlenemezsiniz. Yeni tanıştınız.
Tamam da yani hani sevgili olsunlar da daha sevgili olmadan ne evlenmesin.
Yani tamam şu anda sevgilisiniz. İyi güzel ama yani bu yaşta ev, yani daha hemencik evlenmenize izin veremem.
hatta daha çok küçüksünüz.
Şimşek Allah aşkına sen ilk önce bir kendi boyuna posuna bak. Sen ondan
Ben
Ya ama
küçüksün.
evlenmeden de sen evlen.
Kendin evlendin hatta hamilesin bile.
evet. <laughs> Ama benim ama benim on üç mü on iki mi ne yaşıma girmeme çok az kaldı.
Hem biliyorsun ki petler erken evlenir. Ama <clears throat> yani daha Krema on bir yaşında bile değil.
Ne on bir yaşında bile değil. Krema senden büyük büyük.
Büyük mü?
Evet, on beş yaşında o.
Maşallah.
Yaprak da on altı yaşında.
Abi özür dilerim. Yemin billah öyle demek istemedim ya. Okey.
<laughs>
Aa.
Neyse ortalık karıştı. Bir dakika ben yaprağı bırakıp geliyorum, gel.
Hayır, karıcığım.
Lan dur. Gel buraya.
Düştü.
Yaprak karım dedi. Neyse. Ee, ben bir dok- Ay dışarı çıkıp geliyorum, siz evde bekleyin.
Tamam. Tamam.
Doktor neredeydi ya? Ha doğru. Pet yerindeydi.
Ya Eyşan da bu aralar nedense çok mutlu.
Burada.
Ben hala anlayamadım neden bu kadar mutlu olduğunu.
Ben de.
Allah. Ben de.
Ya biz de şu acaba biz de acaba biz de şu yavrunun cinsiyetini ne zaman öğreneceğiz?
Ablacığım, ablacığım sana bilmiyorum. Ablacığım sen niye dona kaldın, hiçbir şey demiyorsun?
Merhabalar, ben e, Şimşek'in cinsiyet Şimşek'in yavrusunun cinsiyetini öğrenmeye gelmiştim. Tabii ki de. Ne istiyorsunuz? Dedim ya, Şimşek'in yavrusunun cinsiyetini öğrenmek istiyorum. Hemen bakıyorum. Evet, Şimşek'in yavrusu kız. Teşekkürler. <laughs> Şimdi ben hemen bunun için bir parti yeri hazırlamalıyım. Şöyle benim yedek evlerim. Şu ha, pembeli şu. Hemen.
Bu Eyşan nerede kaldı ya? Bir arayayım.
Aa, Şimşek arıyor. Alo?
Alo?
Ne oldu Şimşek'cim?
Ee, Eyşan bir sıkıntı mı oldu? Birazcık geç kaldım da.
Yok yok canım, sıkıntı yok.
Neredesin?
Ee, bir yerdeyim de arkadaşım çağırdı, o yüzden.
Tamam gel birazdan. Bay bay.
Tamam. Oh tamam. Bu evde hazırlandığına göre şimdi şuraya şöyle pembe cupcake'ler, pembe içecekler. Tamamdır, her şey hazır. Şimdi artık gidebilirim. Acaba ne tepki verecek? Dur bari arayayım da hepsi kapının önüne gelsin. Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Ne oluyor ya?
Hah, geldiler. Şimşek buradayım Şimşek.
Heh.
Hamilelik hormonları körlük de yapıyor herhalde.
Maviş abla gel.
Maviş nerede kaldı ya?
Maviş. Hı, o da geldi.
Evet, gelin. Sizlere çok güzel bir yer göstereceğim.
Tamam.
Ne?
Bulut gelsene. Ya dur ya.
Bunu?
Geldim.
Abla niye konuşmuyorsun?
Yok bir şey.
Hı, tamam. Burası ne kadar güzelmiş.
Şanki.
Çok beğendim.
Hadi gelin.
Evet. Çok güzel.
Eyşan bu arada bir şey soracağım.
He.
Dünya sular altında mı kaldı? Benim su, su fobim var da.
Yok, suyun altında kalmadı.
Ha tamam iyi. Zaten kalsaydı eğer çok kötü olurdu yani.
Onlar sadece dekor.
Şey bu arada bizim ağzımızdan konuşunca niye baloncuk çıkıyor?
Bilmiyorum.
Neyse.
Evet, şimdi yaprağı da getireyim ben bir. Yaprak gelmezse olmaz çünkü burada.
Yaprak.
O.
Yaprak. E, e, e.
Getirdim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne haber?
İyiyiz. Gelsene Yaprak, niye orada bekliyorsun?
Ya sana ne be?
Gel sen de şuraya otur.
Kanka.
Ne var?
Ya şey, video bittiğinde PlayStation oynayak mı, seni arkadaş ekleyeyim.
Tamam, oynarız.
Savaş mavaş çok iyi olur he. Kendime girerim ben de. Ya sabır ya <laughs> selamet ya. Ee Eyşan, o diyeceğin heyecanlı şey nedir?
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi, meraktan çatlayacağız.
Söyle.
Cinsiyet partisi yapıyoruz senin için.
Ne? Ama daha çok erken.
Cinsiyeti ne?
Ama daha çok erken değil mi?
Hayır değil.
Aslında doğru. Ben de bir hafta sonra, yani pazartesi günü doğum yapacağım.
Ne pazartesi günü, yarın ya da pazar günü falan doğum yapabilirmişsin.
Ne? Hı.
Evet. Maviş'in de Maviş'in de bir işi çıkmış.
Nasıl?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, neyse. İlk önce şurada kısa bir video çekelim o zaman. Gelin. Ne düşündüğünüzü söyleyeceksiniz. Yaprak sen, Yaprak sen hangi cinsiyeti düşünüyorsun?
Ya. Umarım karım da bir an önce hamile kalır.
Oğlum sen hangi
Daha evlenmedik Yaprak.
sen hangi cinsiyeti hissediyorsun? Kız mı erkek mi?
Bence erkek olsun ya. Beraber üç kişi ne güzel oynarız PlayStation.
Peki o zaman sana mavi bir şey taktım. Ben kız hissediyorum.
Ben de kız hissediyorum. Bu yüzden kendime pembe bir şey takacağım. Ben C kız. O zaman sen de kendine pembe bir şey.
Bence de erkek.
Bence kız ya.
Bence de kız.
Acaba kız mı erkek mi? Ama bence kız. Bence de kız ya. Kızlar daha iyi. Böyle erkekler büyüdüğü zaman yok evi terk ediyorlar da şöyleydi böyleydi.
Ben böyle pembeleştim.
Ben de pembe oldum.
Bulut sen de erkek düşündüğüne göre kendine mavi bir şey tak.
Evet.
Peki.
Ay çok merak ediyorum. Acaba cinsiyeti ne? Evet. Cinsiyeti bence kızdır ama kız olursa hele hele çok olur.
E, hepiniz kurdele taktınız madem ben de kurdele takayım.
E sonuçta kurdele bizim çok büyük arkadaşımız. <clears throat>
Bir. Evet. Herkes malzemelerini taktığına göre
Söyle bize.
söylemeyeceğiz, yapacağız partisini.
Hadi söyle.
Şimdi şuradaki balonları patlatacağız ve içinden o cinsiyetin renginde bir şey çıkacak. Erkek, erkek, erkek.
Kız, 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 kız.
Ya da durun, böyle yapmayalım. Ben şimdi size bir dondurma getireceğim. Eğer ki o dondurmanın rengi pembe ise kız, mavi ise erkek olacak. Sakın gelmeyin ama peşimden.
Tamam.
Tamam. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir. Ta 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 ta.
Kız! Kız!
Kız mı? Bir.
Aa!
Ne oluyor?
Ne oldu?
Bulut sen de hala zıplıyorsun Allah aşkına.
Aa! Bir dakika. Burası niye ıslandı?
Ve bu kanlı su. Şimşek senin suyun gelmiş.
Yoksa...
Çabuk.
Aa!